Merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bu video bir duyuru videosu arkadaşlar, kanalla ilgili. Kanalda biliyorsunuz pek video gelmiyor. Video gelmemesinin nedeni bilgisayarımın birazcık kötü olması. Nedeni ise bilgisayar yaklaşık olarak 10 yıla yakındır bizde. Hatta biz o bilgisayarı satın almadık. Akrabam, dayım vermişti. Hemen aslında biz hayatımızı hiç bilgisayar almadık diyebilirim. Bir laptop aldık. Onu da bana almamışlardı. Başkasını almışlardı bizim mahallede. Neyse, konumuz bu değil. Konumuz kanalla ilgili arkadaşlar. Dediğim gibi pek video gelmiyor. First Blood biliyorsunuz birkaç online oyunların hepsi internete bağlı olduğu için. İnternet güzel olduğu halde ben anlamıyorum neden böyle oluyor arkadaşlar. İnternet güzel olduğu halde First Blood'a girdiğim zaman kasmaya başlıyor. Hatta Çöl 2 bomba kurma modu, Çöl 2 yani Counter'cılar da bilir. The Dust 2 haritasına girdiğim zaman ilk 2 dakika falan kasmıyor. Tam aslında kasmalık da değil yani, donukluk falan çok oluyor arkadaşlar. Neyse. <clears throat> Kasmıyor, donuyor. Dediğim gibi ilk 2 dakika hiç donluk da olmuyor, kasmalık da olmuyor. Sonradan bir şeyler olmaya başlıyor yani oyunda. Anlamıyorum. Hatta yani böyle bir şey sanki yani bilerek birisi yapıyormuş gibi, hani adam karşıma çıkıyor, düşman karşıma çıkıyor. Düşman karşıma çıkmadan önce kasmıyor. Düşman karşıma çıktığı zaman ben de ateş ettiğim zaman kasmaya başlıyor. Zaten adam bana ateş ederken kastığı için ben ona ateş ediyorum. Dağlara taşlara gidiyor yani o mermiler. Adam da beni gayet kolay bir şekilde öldürüyor. Facebook üzerinden oynuyorum oyunu. First Blood'u. Bilmiyorum yani, kasıyordu. Yani kastığı zamanlar oldu ama sadece bir gün yani. Bir gün dedim yani 24 saat boyunca değil. Mesela okuldan eve geliyorum. 4 gibi bilgisayarı açıyorum desem. 4'ten 8'e kadar oynuyorum mesela. Hiç ufak bir kasma falan, hiç kasma olmuyor. Saat 10.30 gibi kapatıyorum zaten bilgisayarı. Yani 8'den sonra ufak ufak kasmalar olmaya başlıyordu. Ertesi gün hatta düşünüyordum ya ben şimdi kasıyor, şimdi nasıl yarın oynayacağım falan diyordum. Ertesi gün bilgisayarı bir açıyorum, sanki hiç kasmıyormuş gibi kasmıyordu.
Nedenini bilmiyorum. O yüzden First World videosu gelmeyecek uzun bir süre. Happy Wheels şey yapacaktım. Seri. Ondan da vazgeçtim. O da çok dandik bir oyun bana göre. Pek izlenmez diye. 3-4 bine yakın izlenme bir tane bir videom var. Şimdi o hangi video olduğunu söylemeyeyim şimdi bu duyuru videosunda. Kanalıma girersiniz görürsünüz zaten. O da hile gibi bir şey zaten. Hani tek çarem oydu o video yapmak için. Çünkü fazla izlenme gelmiyordu. Böyle bir duyuru videosu çekmek istedim arkadaşlar. Kanalla ilgili. Çok az abonem var zaten. Yani abonem, yani YouTube'u açıyorum. Bir tane adam bile demiyorum. Benden 2-3 yaş küçük bir çocuk dandik bir tane Happy Wheels gibi internet oyunu, indirmeli bile bir oyun değil. Açmış oynuyor. Adamın 1000 izlenmesi falan var. Tek kanalın, adamın kanalında tek bir tane video var. O tek bir tane video sayesinde adamın 20-25 tane abonesi var. Ben ondan 10-15 tane video yüklüyorum. Sadece 2 abonem var. O 2 abone zaten benim biri kuzenimin kanalından, biri de ablamın kanalı. YouTube'dan. Yani iki bana abone olan iki kişi de akrabam yani. Onlardan ben kendim söyledim, kendileri oldu abone. Neyse arkadaşlar, böyle bir duyuru videosu yapayım dedim. Ben kanal daha kapanmaz. O <laughs> 4 neredeyse yani 4000 izlenme olan videom da yıllar sonra 1 milyona gelir herhalde. Ama bayağı bir 5-6 yıl sonra falan. Neyse arkadaşlar, böyle bir duyuru videosu çekeyim dedim, kısa bir video. <laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın. Her videoda bunu söylerim ama hiçbir şey olmuyor. Ben yine bir daha söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atmayı <laughs> unutmayın. Ve tabii ki de her zaman gibi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.